Şerefim lekelemesi nedeniyle bakanlığınızın savcı ve yargıçların çalışma şartlarını düzenleyen ilgili kanuna dayanarak savcılık görevimden istifa ediyorum. Gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim. Sabahattin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun? Ne demek istifa etmek Jülide?
Dayanamıyorum artık Sabahattin. Rüşvet aldım diye hakkımda soruşturma açtılar. İnsanların suratına nasıl bakarım ben?
Rüşvet almış hayatım.
Ay hiç beklemezdim. Hiç.
Neyi beklemiyordun Füsun? İlk defa mı duyuyoruz? Kulağımıza gelmedi mi yeni gelen savcı rüşvetçiymiş, para karşılığında iddianame değiştiriyormuş diye?
Duydum hayatım. Duymaz olur muyum? Tabii ki duydum. Ama hiç konduramadım.
Duyunca dilim tutuldu. Nasıl da asil bir kadına benziyordu.
O mu asil? Ay paçavra ayol. Hay daha bu ilk geldiğinde Bursa'dan buraya sürülmüş diye duydum ben. Tabii. Ay rüşvet almış ama ispat edememişler. Arkası sağlamdı herhalde, örtbas ettirdi. <laughs> Ama burası Çukurova hayatım. Öyle arkam sağlamdı bilmem ne. Burada işlemez. Öyle ensenden yakalayıverirler işte.
Kompleye uğradın Jülide. İkimiz de biliyoruz Şermin'in yaptığını.
Başsavcı bilmiyor ama.
Öğrenecek.
Nasıl öğrenecek? Evimde seri numaraları alınmış para buldular.
O paraları Şermin koyduğunu ispat edeceğim, merak etme.
Ne yapacaksın Sabahattin? Şerefim iki paralık oldu. İnsanların suratına nasıl bakacağım ben? İstifa etmek benim tek çarem.
İstifa mı etmek istiyorsun Jülide? Tamam et. Ama önce aklan. Temiz olduğunu, yanlış bir şey yapmadığını ispat etmeden istifa edersen hayat boyu rüşvetçi savcı olarak anılacaksın. Bunu mu istiyorsun?
Ağrıma giden de o zaten.
Çözüm istifa etmek değil Jülide. Buna müsaade etmeyeceğim. Asla etmem.
Ne yapacaksın?
Asıl. Ah benim akılsız kocam ah. İyi niyetli Sabahattin, işte herkese güvenen Sabahattin. Yahu bir de nişanlandı bu kadınla, evlenecek. Ay olacak şey mi Allah aşkına? Hayır bu kadın vallahi Sabahattin'i de lekeledi. Ay onu da görevden alırlar. Yani sen koskocaman bir başhekimsin. Nişanlandığın kadına bak. Rüşvetçi bir savcı. Ben uyardım ama Sabahattin'i. Kaç kere uyardım bak bu kadın seni kullanıyor dedim. Dinlemedi beni. Hay madem dinlemiyorsun. Çek o zaman cezanı, ne yapayım yani?
Aman çekerse çeksin. Madem o donuk suratlı savcıyla nişanlandı, ayol gül gibi karısını bıraktı. Çeksin o zaman.
Hayır öyle de. Vallahi yine de üzülüyorum. Yani kaç yıl Sabahattin'le, kaç yıl aynı yastığa baş koyduk. Boşanmış olsak da vallahi dokunuyor bana.
Vah vah, Sabahattin Bey de atar artık nişanı, öyle değil mi?
Vallahi atar herhalde. Hayır yani atması lazım. Hayır Sabahattin gibi namus timsali bir adam bunu kaldıramaz çünkü. Atar. Ya atar diyorum ben de, atar yani.
Sabahattin seni tırım tırım her yerde arıyordur.
<laughs> Arasın arasın. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da. Hani pastalar?
Aa evet.
Afiyet olsun efendim.
Ha canım, yaş pasta istemiştik biz.
Buyurun.
Ne oldu?
Hemen getireyim efendim.